Babam. Vur! Avcılık yapmayı çok severdi. Beni de götürdü küçükken yanında. Önce av olmamı istedi. Av gibi düşünmemi. Avına yaklaşırken asla gözünü ondan ayırma derdi.
Bu adam göründüğü gibi biri değil.
Zehra operasyonu yönetecek, sen de sahada olacaksın.
Talimatlarımı eksiksiz ve şartsız uymanı tavsiye ederim.
Ben de senin psikolojik problemlerin yüzünden psikiyatra gitmeni tavsiye ederim. Operasyonun ortasında çıldırıp herkesi riske atabilirsin çünkü.
Asıl senin nasıl bir arıza olduğunu bütün teşkilat biliyor.
Ömer Bey, Zehra Hanım. Rica etsem kendinize kahve koyar mısınız?
Siz adamı takip edin, anahtarı bulun. Daha sonra bana haber verin. İşi bitireyim.
Ömer? Şimdi seninle bir odaya gireceğiz. İkimiz. Baş başa.